Bu gece de nasibimize yiğitler yiğidi, Hakanlar Hakanı, Oğuz Kağan'ın hikayesi düştü. Bundan asırlar asırlar önce, yani yıllar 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 önce biz Türkler daha henüz Ötüken yaylalarında yaşarken hepimizin anası olan Ay Sultan'ın gözüne bir ışık düşmüş ve doğum sancıları başlamış ve aleme bir yiğit gelmiş. Bu çocuğun yüzü gök gibi parlak, ağzı ateş gibi kızıl, gözleri hela, kaşları karaymış. Güzelliği dillere destan oluvermiş. Bu çocuk anasından sütü bir kez emmiş, bir daha istememiş. Çiğ et ve aş yiyip kısrak sütü içmiş. 40 günde büyüyüp dile gelmiş. Yürümüş, oynamış ve iz sürmüş. Beli kurt beli, omuzları samur omuzu, ayağı öküz ayağı, göğsü ayı göğsü gibiymiş. Yılkı güder, ata biner, ava çıkarmış. Günlerden, gecelerden sonra dosta umut, düşmana korku salıveren bir alp oluvermiş. Nice düşmana kılıç çalmış. Nice mazluma umut olmuş. Nice çıplığa giydirmiş, nice açı doyurmuş. Ve nice vakitler geçtikten sonra namı bütün cihana yayılmış. Aradan yıllar, yıllar, yıllar geçmiş. Oğuz Kağan boyu için çalışmaya devam etmiş. Artık palazlanmış, daha çok pusatı ve atı olmuş. Oğuz Kağan bir gün toy düzenleyip evlatlarını çağırmış. Ey oğullarım, bu aleme bir tek hükümdar gerek. O da Oğuz neslinde olmalıdır demiş. Yani alem size yar olmalıdır demiş. Boyumuzun altın yayını gün doğumundan gün batımına kadar uzatın demiş. Daha çok ırmağa, daha çok denize ve daha çok toprağa. Oğuz Kağan'ın evlatları 24 boya ayrılıp bütün aleme yayılmıştı.
Zalime kılıç çalmışlar. Mazlumun yanında olmuşlar. Yani evlatlar, sizin dedeleriniz cihana hükmetmiş. Şimdi ya ecdadımız gibi dirileceğiz ya da yok olacağız.